Amerika Türkiye'ye dokuz bin ajan gönderdi ve sistem nasıl çöktü? Önce meselenin Türk eğitim sistemi ile ilgili olduğunu belirteyim. Yeni müfredatın tartışıldığı bu günlerde konu tam da bir ülkeyi yok etmek istiyorsan eğitim sistemini çökert savıyla bağlantılı. Eğitim sistemi ve dokuz bin A B D ajanı ne alaka mı diyorsunuz? Anlatacağım. Geçen yıl ve bu yılın başlarında Türkiye'de Mossad ajanlarına yapılan operasyonlar hepimizi şöyle bir sarsmıştı. Gözaltına alınanlar arasında tarikat mensubu görüntülü şahıslar, başörtülü kadınları görünce neler oluyor demiştik. on yılda dokuz bin casus. Şimdi anlatacağım konu bin dokuz yüz ellilerde geçiyor. Amerika Türkiye'ye on yıl içinde dönüşümlü olarak dokuz bin casus gönderiyor. Nasıl mı? Uluslararası Demokratlar Derneği Başkanı Köksal Kuş anlattı. Yaşadıklarını aktaran şu an doksan beş yaşında ve Almanya'da bulunan Ahmet Şahin isimli aslen Ankaralı bir gurbetçi. Ahmet Şahin bin dokuz yüz altmışların başında Almanya'ya ilk giden işçilerden. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış arasında Ankara Çankaya'da Amerikalı bir çiftin evinde altı yıl çalışıyor. Sonra çift Amerika'ya dönüyor. Bunu yazın bir kenara. Köksal Kuş Almanya'da Ahmet Şahin'i ziyaret ediyor. Ahmet Şahin Köksal Kuş'a şunları anlatıyor. Alman devleti beni Türkiye'den gelen işçilerin genel koordinatörü yaptı. Resmi bir görev verdi. Bunun üzerine ben Alman devletinin çeşitli toplantılarına davet edilmeye başladım. Bir resepsiyonda oturduğum masada bir Amerikalı adam vardı. Adam beni, ben de adamı tanıyacak gibi oldum. O sırada Amerikalının eşi geldi masaya ve onu hemen tanıdım. Onu tanıyınca eşini de tanıdım ve birbirimize sarıldık. Sohbet ettik. İkisi de emekli olmuşlar ve Almanya'ya yerleşmişlerdi. Ben hep aklımda olan soruyu yönelttim. Ankara'da sizin yanınızda yıllarca çalıştım ama o zamanlar cesaret edip de soramadım. Sizin ne iş yaptığınızı hep merak etmişimdir. Siz Ankara'da ne iş yapıyordunuz? Adam dedi ki biz o dönemde Türkiye'ye Türk Milli Eğitim politikasını bizim istediğimiz çizgiye getirmek üzere geldik. on yıl içinde tam dokuz bin kişi gizli görevle bu iş için geldik. Ne zamanki istediğimiz oldu, yani Türk Milli Eğitimini Amerikan çıkarları çerçevesinde yoluna koyduk, ondan sonra Amerika'ya döndük. Köksal Kuş'tan Ahmet amcanın telefonunu istedim. Yaşlı olduğu için telefon kullanmadığını söyledi. Ahmet Şahin ile bu konuştuklarımız üzerine bir röportaj yapıp göndermesini rica ettim. İlk fırsatta bunu yapacağını belirtti. Ben de Almanya'ya ilk gittiğimde hala hayatta ise inşallah hayattadır, Ahmet Şahin'i bizzat ziyaret edeceğim.
Türk eğitim sistemi üzerine konuşulacak çok şey var. AK Parti'de Cumhurbaşkanı Erdoğan da hep bunun arayışında oldu. Ama eğitim sistemi bir türlü yerli yerine oturmadı. Bakan Yusuf Tekin'in açıkladığı son müfredatta bu arayışların ürünüdür. Anlaşılıyor ki dokuz bin Amerikalı casus ilk öğretimden üniversiteye Türk eğitim sistemini temelden dinamitleyip gitmiş. Türkiye zaten bin dokuz yüz altmıştan iki bin üç yılına kadar kimi üçer beşer aylık istikrarsız hükümetle yönetilmiş. Erdoğan dönemine kadar her şey A B D'nin kontrolünde gitmiş. Tabii bir de Fulbright Eğitim Komisyonu meselesi var. Bu komisyonun kurulması tam da Ahmet Şahin'in anlattığı dönemlere denk geliyor. bin dokuz yüz ellide çıkarılan kanunla Amerika Türk eğitim sistemine resmen nasıl müdahil oluyor? Bu sorunun cevabı biraz uzun ama bu cevaplar her şeyden daha önemli. Başka bir yazımızda bu konuyu ele almayı düşünüyorum. Milli Eğitim Bakanı Profesör Doktor Yusuf Tekin öncülüğünde hazırlanan yeni müfredata karşı çıkmak için eylem yapan bir grup C H P'li bakanlık önündeydi. Protesto için gelenlere bakanlık tarafından ikramlarda bulunuldu. Simit, meyve suyu vesaire. Bu son zamanlarda siyaset dünyasında esen ılıman rüzgarları destekleyen bir hareket. C H P'den bunlar eğitimi dinselleştirmek istiyor yollu tepkiler işte. C H P medyasından da benzeri sesler yükseliyor. Müfredat çağdaş bir müfredat değilmiş. Bir de niçin müfredat kelimesi kullanılıyormuş? Müfredat Türkçe değilmiş. Ya ne demeliymiş? Program demeliymiş. Program sanki Türkçe kelime. Öbür taraftan muhafazakar takımında bir iki yazı gördüm. Onlar da içeriğini biraz fazla statükocu mu buluyorlar ne? Tepkiler muhtelif. Ortak yön ise her iki tarafın fikir beyan edenlerinin Milli Eğitim Bakanlığı'nın kamuoyuna sunduğu müfredatı okumamış olmaları. Bunu da özellikle kendilerini çağdaş olarak nitelendiren köşe yazarları, YouTube fenomenleri itiraf ediyor zaten. Müfredatta neler var neler yok okumadım ama basına yansıdığı kadarıyla, yani ne lüzumu var basına yansıyanlar üzerinden değerlendirme yapmaya. Açık kaynak, herkes okuyabilir. Ben epeyce bir kısmını okudum, bitirmek üzereyim. Bilgi sahibi olayım, okuyayım, değerlendirme yapmak uzmanlık işi. Bu memlekette kulis gazetecilerine depreme dayanıklı konutlar inşa edebilmek için neler yapılması gerektiği bile soruluyor. Onlar da aslanlar gibi ağızlarına geleni sallıyor. Eğitim de öyle. Herkesin ahkam kestiği ancak çok az kişinin çalıştığı bir alan. Ben ayrıntılarını bilmediğim konularda ahkam kesme işine pek girmiyorum. Yaptığım uzmanlara sormak. Bunun için gittiğim mekanda hummalı bir çalışma yürüten mütefekkir yazar İsmail Mansur Özdemir'le karşılaştım.
Sayın Özdemir çok hareketli, işleri bereketli, aktif, dinamik, sonuç odaklı çalışan entelektüellerimizden. O kadar gayretli, o kadar samimi ki bazen dolup taşıyor. Öyle bir ana geldi yine karşılaşmamız. Beni görür görmez Serdar Bey kardeşim böyle şey mi olur deyince orada takılıp kaldık. Hayırdır İsmail Hocam? Milli Eğitim Bakanlığı kamuoyunun, bütün sivil toplum örgütlerinin, bütün eğitimcilerin önüne bir müfredat koymuş. Buyurun değerlendirin, katkıda bulunun, eksiklerini tamamlayın, yanlışları varsa ikaz edin. Hep birlikte bir düzenleme yapalım demiş. Bizler bunu bir imkan olarak görüp üzerinde çalışmalı, ne söyleyeceksek söylemeliyiz. Biz üzerinde çalışır, tekliflerimizi sunarız. Kabul ederler, etmezler. Bu başka bir şey ama sıkıntı başka yerde kardeşim. Bakınız ben otuz öğretmenimizin bulunduğu paylaşım ortamında bir soru yönelttim. Kıymetli hocalarımız, Milli Eğitim Bakanlığı'nın değerlendirmelerinizi açtığı Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli adlı çalışmayı açıp okuyan, inceleyenler kimler? Bunu sordum. İnanın kardeşim sadece bir öğretmenimiz, o da şöyle bir bakmış. Her birinin kendi alanıyla ilgili okuyacağı topu topu kaç sayfa ki okuyan bile olmamış. Üstünkörü baktığını söyleyen bir kişi hariç. Durumlar genellikle böyle. Öğretmenlerimiz kızmasın. Üzerlerine düşeni yapan öğretmenlerimizin ellerinden, gözlerinden öper saygılarımı arz ederim. Bununla birlikte genel tablo pek iyi değil. Eğitim işi de en çok şikayet edilen ancak üzerinde pek de çalışılmayan bir mesele olarak güme giriyor. İşte müfredat değişikliği var. Çok önemli mesele. Kaç kanalda bu tartışılıyor. Uzmanlar tarafından enine boyuna madde madde değerlendiriliyor. Hoş bu yapılsa da magazinleştirilmiş beyinlerin kaçı ilgi gösterir de seyreder bunları. Yazının başında C H P'lerin protesto için gittikleri milli eğitimde meyve suyu ve simit ile ağırlandıklarını söylemiştik. Onlar yine protesto edecek kadar ilgileniyorlar meseleyle. AK Parti grubunda bu işlerle ilgilenen ne kadar vekil var? Hangi vekillerin katkısı alınıyor? Hangi vekiller? Olması olmaması gerekenleri raporlayarak Sayın Milli Eğitim Bakanı'na sunuyor. Siyaset de uzak bu işlerden. Oysa bir vakitler ne vekillerimiz vardı. Geceleri, gündüzleri eğitim olan. Sivil toplum büsbütün sıkıntılı. Elbette gayretle çalışanlar var ama çok azınlıkta. Birçok sivil toplum örgütü sırtını siyasete dayamış. Birçok sivil toplum örgütü yöneticisi oraları atlama taşı olarak görüyor. Bazıları için ise emeklilik dönemi uğraşısı. Evdekiler bu da emekli oldu. Çorbanın tuzuna, yemeğine, yağına her şeye karışır oldu. Gitse de biraz rahat etsek diye mızırdanınca çokları için bir sivil toplum örgütüne sığınmak çıkar yol oluyor. Gidiyorsun oraya, çayın çorban geliyor. Sabah kahvaltını yapıyor, gelen gidenle laflıyorsun. Neyse ki Önder İmam Hatipler Derneği gibi yapılarımız var. Önder Ankara İmam Hatipler Derneği Genel Başkanı Mehmet Fatih Serenli ve ekibini görünce morallerimiz yerine geliyor.
Oralardaki çalışmalar işte bu dedirtiyor da çok daha fazlasına ihtiyaç var. Bizdeki öğrenci nüfusu Avrupa devletlerinin birçoğunun nüfusundan fazla. Kimilerinden kat be kat fazla. Bırakın anaokulunu, ilk ortaokulu, liseyi, üniversite öğrencilerimizin sayısı bile birçok Avrupa ülkesinin toplam nüfusunu geçiyor. Aşağı yukarı dokuz milyon üniversite öğrencisi deli rakam. İstikbal göklerdedir ya da değildir bilemem ama istikbalin eğitimde olduğu şüphe götürmez. Bu memlekette istikbale ne kadar az önem veriliyor. İçinde bulunduğumuz hallerin istikbal ve istiklalimizi ne denli tehlikeye attığı meselesi ne kadar da az kafaya takılıyor.